Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Starbucks kurabiye yapacağız. 250 gram tereyağına ihtiyacımız var. 1 çay bardağı toz şekere ihtiyacımız var. 1 adet yumurta. Çok az malzemeyle çok lezzetli bir kurabiye olacak. Hemen yoğurmaya başlıyoruz. Şöyle güzelce yumurtamızı, tereyağımızı ve şekerimizi ilk etapta harmanlıyoruz. Fındık veya cevizin de olması lazımdı. Fakat benim evimde şu an maalesef sadece çikolatam var. Fındığım ve cevizim yok. Ama sizin varsa bir çay bardağı iri çekilmiş fındık ve ceviz de mutlaka koyun derim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi toz şeker, yumurta ve tereyağımı güzelce bir harmanladım. Bir tatlı kaşığı nişastam var. Onu da içerisine koyuyorum. Şöyle harmanlamaya devam ediyorum. 2 su bardağı un kullanacağız ve en sonunda cevizimiz, fındığımız ve damla çikolatamızı koyacağız. Fındık çok yakışıyor fakat dediğim gibi benim bugün elimde olmadığı için kullanmayacağım. Sizin varsa iri çekilmiş fındık da ekleyebilirsiniz. Evet, 1 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. İkinci su bardağı unumuzu da ekliyoruz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyamı da ekliyorum. Güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Şu an 2 su bardağı un kullandım. Gerekirse bir yarım su bardağı daha alacağım. Şöyle bir yarısını ekliyorum. Kaldırırsa diğer yarısını da ekleyeceğim. Güzelce elimizden ayrılana dek yoğuruyoruz. Tam tamına dolu 3 su bardağı un aldı efendim. Şu an istediğim kıvamda içerisine parça çikolatamı ekliyorum. Sizde damla çikolata varsa damla çikolata da koyabilirsiniz bu karışımın içerisine. Ben de parça çikolata vardı, Eminönü'nden almış olduğum. Şu şekilde parça çikolatamla beraber güzelce yoğuruyorum ve hemen şeklini vermeye geçeceğiz. Çok lezzetli Starbucks kurabiyelerimiz hazır. İçerisine dediğim gibi ceviz ve fındık da olursa çok da güzel oluyor. Benim bugün evde <laughs> maalesef kalmadığı için sadece çikolatalı yapıyorum. Tepsimizi aldık. Üzerine yağlı kağıdımızı serdik. Şöyle kurabiyelerimizi ilk etapta yuvarlıyoruz. Şu şekilde. Ceviz büyüklüğünde, hatta bir tık daha büyük parçalar alıyoruz. Şöyle. Ve yerleştiriyoruz. En sonunda bir işlem daha yapıp fırına vereceğiz. Çok lezzetli ve çok pratik bir tariftir. Hepsini şöyle sırasıyla diziyoruz.
Ve bir çay bardağı altıyla hafiften şu şekilde bastırıyoruz. Bir tık daha yayılacaklardır zaten. Aralıklı koymaya özen gösterin. Çok da lezzetli olacaktır. Dediğim gibi içerisine ceviz ve fındık da koysaydım muhteşem olurdu ama elimde kalmadığı için direkt çikolatayla bitirdim. Evet. Bastırıyoruz. Sonrasında ise önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına veriyoruz. Hafif pembeleşene dek pişecek. Starbucks kurabiyelerimiz hazır. Kıyır kıyır oldu. İçerisindeki çikolatayla mükemmel bir uyum sağladı. Şu an şöyle kırıp içerisini gösteriyorum. Çok güzel efendim, muntazam bir şekilde pişmiş. Hemen sunuma geçelim. Tadı gerçekten muhteşem olmuş. Tadı damağımda kaldı derler ya. Şimdi video biter bitmez bir tane daha yiyeceğim efendim. Yanına çay, kahve neyle istiyorsanız, neyle arzu ediyorsanız ikram edebilirsiniz. Hem pratik hem de çok lezzetli bir kurabiye. Üzerine ekstradan nişastalı pudra şekeri de gezdirebilirsiniz. Evet efendim, tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iç dokusu mükemmel. Tadı böyle damağımda kaldı. Şimdi hemen videoyu kapatır kapatmaz sizler için bir kez daha tadacağım. Şu güzel tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tekrardan güzel tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.